Arkadaşlar merhaba. 2 Eylül 2024 Pazartesi İngiltere'de Chepstow'dayız arkadaşlar. Evet, bugün İrlanda Roscommon Premium Sarı'ya ait olacak. Bunu da açık yapıyoruz. Evet, Chepstow'da bugün 7 koşulu program var. Bu arada size şunu belirtmem lazım. Çok da iyi verdi. 11.558 lira verdi. Baden Baden. Arkadaşlar bunu banka verdik zaten. Bizim son dakika Premium Star şablonlarımıza verdiğimiz kuponda bakın 1 bile yok. 2 ve 5 geçtik burayı. Burası zaten alternatif bankoydu. Sibel Walk'tu. Övdük size. Dedik formda boş koşuyor. Küçük kuponlarda banko. Alternatif düşün dedik bunu. Burada tabii yani buraya banko atan buraya at yazıyorsa bunu tutturdu. Tutan arkadaşlar ben tebrik ediyorum şimdiden. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bizi böyle ilk kez falan dinleyen arkadaşlar var. Biz 5. yılımız bu. Mayıs ayında 5. Yılımıza girdik. Şimdi biz bir gün evvelden yapıyoruz arkadaşlar bunları. Tamam, çalışmaları 24 saat evvelden yapıyoruz. Yani şunu yapmıyoruz biz. AGF oranları çıkıyor da AGF oranlarına göre bakın işte bir numarayı iptal ettik, 2 ve 5 yazdık buraya. Bu son dakika şablonlarıdır bu. Ama daha evvelden vermiş olduğumuz belirli atlar ve söylediğimiz çalışmanın eseri burada. Bunların hepsi para demek tabii. Biz normal stabil bir çalışma yapıyoruz. Bazen tutmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu at yarışı sonuçta. Ama biz gördüğümüzü düz bir şekilde yani hiç stabil olarak, sabit olarak sizlere aktarıyoruz. Bizi takip edenler, takipte ısrarcı olanlar kazanıyor arkadaşlar. Bir şekilde öyle ya da böyle. Şimdi bugün elimizde Chepstow'da ne var ona bakalım. Yani İngiltere biraz daha kızık yani açıkçası. Almanya kendi elimizde. Ben zaten normalde Berlin'de yaşayan bir kişiyim. Ama şu anda baktığımız zaman İngiltere ayrı telden çalıyor. İşte Güney Afrika ayrı telden, Fransa ayrı telden. Şimdi birinci koşu 16.05'te yedili plase handikap bir koşuyla başlıyor. Dört yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 4 numaralı Flagman, Sophie Osborne, 5 Starshot, evet George Wood ve 8 numara Havayes. Burada Rosa Ryan biniyor ona. Aslında bu direkt gelecek gibi duruyor bu Havayes. 4, 5, 8. Altılı ganyan başlıyor 16.35'te. Handikap 2 yaş İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Bobby Jones arkadaşlar. Adam Jerry ve 4 numaralı Funnel the Way, Millie Wonnacott.
Evet. Burada bu G.C. Moore bir iki tane, evet, Safiye Osborne çok sürprize açık bir yarış bu. Onu söyleyeyim. 1 ve 4 dedik. Yani burada 2 ve 3'ün ve hatta 6'nın da sürpriz şansı var. Üçüncü koşu 17.05'te iyi verecek bu altılı bu arada. Böyle ufak tefek atlar yarış 4-5 koş, 4'er at koşuyor gibi gözükse de şartlı 2 yaş İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Speed of Majid, Majid, Majid. <laughs> Billy Logan'la Banko. Evet, Speed of Majid 3 numara. Pardon arkadaşlar, burada 1, 3 ve 4 var. 3 alternatif banko burada. 3, 1 ve 4. Evet, onu yalnız da ilk kez koşacak zannedersem. Yok pardon, koşmuş daha evvel. 1 ve 4 yakın rakipleri. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 3 alternatif banko nasıl 3 alternatif banko? Şimdi önümdeki kağıdı ben tam okuyayım da. Evet, %20'nin üzerine çıkarsa arkadaşlar 3 alternatif banko yapıyoruz. Aksi takdirde 1 ve 4. 1 ve 4'ü de ilave etmemiz gerekiyor. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı yaş İngilizler. Evet, burada 3 numaralı Connie Rose Crying O'Neill'le ve 1 numaralı Michael's Boy Rosa Ryan. 3 ve 1. İki tane atla geçeceğiz burayı. 1000 metre yani bence bir böyle alır götürür gibi duruyor ama bu Rosa Ryan. Beşinci koşu 18.05 handikap dışı 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da 4 numaralı Questionable Billy Logan ve 3 numaralı Deliasi Sean Levey. 4 ve 3. İki tane safkan. Tek atamıyoruz yalnız, çok dikkat edin. Tek bir türlü atamıyoruz. Tekimiz bir evet var. Tek tek geliyor arkadaşlar. Altıncı koşu burada handikap 3 yaş İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada bir numara alternatif banko GF Egan'ın bindiği Imola. Arkadaşlar eğer 30'un üzerine çıkarsa gelen notta ben bakıyorum şimdi 30 direkt banko. Ama 6 numaralı First Encounter William Cox ve 2 numaralı Desert Footsteps'te burada rakip gösterilmiş 6. koşuda.
Dediğim gibi %30'un üzerine çıktığı anda bu direkt banko arkadaşlar. Yani aslında bence yani bakın yani %25 olur, 30 olur ama bu da Rosa Ryan'ın bindiği atı da yabana atmayalım. Evet. Gelelim şimdi burada 7. koşuya. Handikap 4 İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Orta mesafeli bir koşu var burada izleyeceğimiz. Arkadaşlar, burada bir tane at var. 5 numaralı Dappled Light. Evet. Ray Dobson biniyor bu safkana. Bu safkanı da eğer %25'in üzerine çıkarsa direkt alternatif banko olarak görüyoruz. Rakipleri 1 Balls Bridge, George Wood, 2 Johnson Benson, Gina Mangan ve 6 Ajrat, Safi Osborne. 5 alternatif banko dediğim gibi %25'in üzerine çıkarsa 1, 2 ve 6 da rakipleri. Evet, şimdi burada tabii hep alternatif bankolar gözüküyor. Tek arkadaşlar hep ikişer at geçilmiş. Böyle şu an için böyle 8. koşuda bankomuz var bu arada. 2 numara 8. koşuda yok tabii o da. Banko. Evet, bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar burayı. Dediğim gibi takip etmek gerekiyor. Tabii ki biz son dakika Premium Star şablonlarında kesin iki tane banko çıkartacağız burada. Ama şu anda bu bahsetmiş olduğumuz atların notunu iyi alsaydınız ona göre sizler de karar verirsiniz arkadaşlar. Bakalım başka bugün ne var? Evet, Fairview var. Elazığ ve Bursa var arkadaşlar. Elazığ'da açık yayınımız var. Bir adet altılı ganyanımız olacak Elazığ'da. Roscommon var arkadaşlar. Roscommon için premium seviyelerimize açık yapıyoruz. Saratoga da öyle aynı şekilde. Bilginiz olsun. Evet, böylece Chepstow'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir pazartesi günü iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.